Zor bir maç olacak. Süper güçler maçın kaderini değiştirecek. Ve maç başladı. Süper maç golle başladı. Ceza sahasına doğru küçük kaleye özel gücü kullanıldı. Topu doksana astı. Güçler olmadan şimdi ne yapacak? Top, top direkten döndü. Kontrollü oynuyor ve hata yapmak istemiyor. Topu direğin dibine doğru. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Müthiş karşıladı. Kafa vuruşu geldi. İşte gol! İşte gol! Güzel şut. Kafayla şut çıkar. Yok böyle bir gol. Maç bol gollü başladı. Fark açıldı ama hala örümcek ağlarını temizledi. Sürekli doksan bir. O nasıl bir şut? Yerden gol arıyor. Sürekli zıplayan bir oyuncu var. İzlerken biz yorulduk. Top bedeni ateşten zamanlama hatası yaptı ve kendi... Gol geldi! Gol geldi! Havadan vurdu. Büyük kafa süper gücü geldi. Artık fileleri havalandırdı. Direkten döndü. İşte gol! İşte gol! Fark çok değil. Rakip hala kazanabilir. Maç altı beş. Bu fark kapanmaz demeyin. Harika bir geri dönüş gelebilir. Fark bir. Bakalım beraberlik golü gelecek. Kafayla attı. Gol! Gol kafayla. Maçın son otuz saniyesi. Gol! Gol! Top filelerde. Havadan vuruş. Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. Rakibin saldırması için defans. Bir kafa ve gol! Yukarıdan gol peşinde. Golü engelledi. Sahada çok hareketli bir oyuncu var. Alttan gol ama. Vurdu ve gol! Maçta son on saniye.